Dostlar selamlar. Güzel bir günden hepinize kucak dolusu sevgiler. Şimdi ben Krabi'nin Ao Nang diye bir kasabasındaydım. İki gündür orada konaklıyordum. Videolarımı falan hallettim. Ve ufak çaplı gezdim. Burası öyle aşırı gezebileceğiniz bir yer değil. Buranın güzel sahilleri var. Ve dünyanın en iyi kaya tırmanışları için burası da çok iyiymiş. Bir de Tayland'ın e, su altı merkezi, yani su altı dalış merkeziymiş. Bunun dışında pek söyleyebileceğim burayla ilgili bir şey yok. Şöyle yüzde yetmiş, yüzde seksen yeşillik. Onun dışında yüzde seksen de Müslüman buranın halkı. Baya keyifli. Eğer buralara yolunuz düşerse ben şurada Cottage diye bir hostelde konakladım. Gayet temiz, steril ve güzel. Kendinize iyi bakın. Şimdi buradan Surat Thani diye bir şehir var. Oradan da Full Moon Party. Ee, her ay bir kere oluyormuş dolunay tutulmasında. yetmiş bin kişi, seksen bir kişinin katıldığı parti. Bu ayın onunda o partiye katılmak için ko Phangan Adası var. Ko Phangan Adası'na gitmek için de Surat Thani'den feribot kalkıyor. Normalde buradan da direkt gidebiliyorsunuz ama dokuz yüz baht. Ben kendi başıma gidersem otostopla ulaşım sağlayacağım Surat Thani'ye. iki yüz kilometrelik bir yolculuk. O da üç yüz elli baht. Görüşürüz, hadi bakalım, iyi seyirler. No, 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 no.
No, we we don't.
No, rest, otostop.
Huh?
No, no. Uh, ben otostop ile seyahat ediyorum. Otobüs durağına gitmek istemiyorum.
อ๋อ In Krabi Town is okay because เออ
No, ha.
เออ
Okay.
แกว่าแกจะกวักรถไปแกว่าแก จะกวัก แก จะกวักรถ ไป
Merhaba dostlar tekrardan. Şimdi beni bir abi aldı. Otobüs burada şimdi kanka otostop kültürünü pek bilmiyorlar.
แกจะกวักรถ ไปสุราษฎร์บอกแล้วว่า เราไป airport นะ
Alıyorlar. Yardımseverler. Ama hemen otobüs durağına, havalimanına bırakmak istiyorlar seni iyilik olarak. Otostop oraya gittiğimi anlatmaya çalıştım onlara. Şimdi onlar da dedi ki biz de havalimanına gidiyoruz. Orada inersin o zaman dedi. Yolculuğa devam.
มีปากทางเข้าอุทยานของบอกเขาจะไม่ให้เข้าไปแต่รถอ่ะเขาให้จอดตรงนั้นเลยลูกค้าลงให้หมดแล้วเขามีรถพวกป่าเถื่อนของเขามีรถ
Ben şimdi indim dostlar. Onlar düz devam ediyor. Ben buradan sağa dönüp sola döneceğim. Onun için inmek zorunda kaldım. Mis gibi de serin serin oh gidiyorduk ya. <laughs> Bir otuz kilometre falan geldik biz. Geri kaldı yüz yetmiş kilometre. Bakalım. Haydi görüşürüz. Ülkenin yeşilliği muazzam. Yakında böyle bir yeşilliklere aç kalır mıyız bilmiyorum ama şu an tadını çıkartıyorum bak. Ağaçlara bak. Adamlar yeşilliğe bayılıyor. Gerçekten. Uf, bayağı da sıcak abi yani. Bakmayın siz bu gezginlik işi eğlenceli ama çok ağır bedeller ödüyoruz yani biz gezebilmek için. Beni tuk tuk aldı. <laughs> Tam da zamanında aldı. Üç tane it çıktı. <laughs> Beni parçalarlardı onlar valla. Woohoo! Oğlum efsane ya. Valla efsane ya. Kendi başına bir şeyler yapabiliyor olmak efsane. Oh. Hadi bakalım şimdi dayı inşallah yanlış yere götürmesin. Ben haritadan takip edeyim. Sağ olsun beni bıraktı. Kapın kap.
ขอบคุณครับ Thank you. <laughs> Okay, see you again next time.
<laughs> Ciao. Ciao. O şimdi içeri dönüyormuş moruk. Onun için ben devam. Vallahi hiç böyle yollardan da geçmediydim ha. Başıma da bir şey gelmez. <laughs> Oğlum baksana ıssız orman ya. Her an bir yerden it çıkabiliyor. Bizim bu sırt çantaları köpekleri aşırı derecede korkutuyor mu? Büyük mü geliyor gözüne ne? Hemen en uysal köpek bile saldırma pozisyonunu alıyor. Anlamadım. Aslında çok sevimli insanlarız yani gezginler olarak. Bak bak bak. Ağaçlardan. Bak görüyor musun? Kase koymuşlar. Bir pipet gibi bir şey ayarlamışlar. Ağaçların öz suyunu mu alıyorlar? Bir şeyini alıyorlar abi, anlamadım bunu ben. Otostop çektim durmadıydı. Şimdi durdu.
Hello.
Hello.
How are you? Let's uh, Surat Thani.
Surat Thani.
Yeah.
Yes, same same.
Yeah.
Okay.
Surat Thani.
Surat Thani.
Wow, yes, good. Hey, uh, yeah, okay.
Okay, yes.
Hey. Şimdi aldılar beni sağ olsunlar. Ta Surat Thani'ye kadar gidiyorum şu an. Çok efsane oldu. Oh.
The ferry.
Okay.
Great.
Okay, Surat Thani City.
I say yeah. They'll say we go uh, send him to city. Then oh oh okay. Um, we send him.
I'm go to Surat Thani City. Okay.
Oh no. Uh, we go to the Surat Thani airport. Go air, airport.
Airport.
From airport there is a van to the ferry.
Okay. Okay.
Van van or bus. Okay.
Okay, yes, Surat Thani City.
So uh airport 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 Surat Surat Thani.
Airport. Ha, airport.
Uh airport.
Okay, okay.
Sur Surat Thani airport.
Okay, okay. Okay, okay, yes.
Okay.
Hey, yeah, Google Maps.
Ah, maybe I show you.
Yeah, okay. Stop. Yeah.
Okay. Uh
Yeah, no, no. Okay.
yes. Uh, we go.
Ay.
Uh,
Şu an işte tam İngilizce olmadığı için derdimizi tam anlatamıyorum. Onlar diyor ki işte Surat Thani'deki havalimanına gideceğiz.
here.
Okay, no problem. Yeah, good, good.
Yeah. Then uh, ferry to Phangan, Ko Phangan, right? Uh, Ko Phangan.
Yes, ferry.
Uh, airport. Then uh, take van, van.
Okay.
Then uh, go ferry to Phangan.
Okay, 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 okay.
Okay.
Thank you. Onlar şimdi havalimanına gidiyormuş. Surat Thani.
Surat Thani City.
Surat Thani City.
Yes, you go.
Yeah.
City. Ah, uh, they also go city.
No bus.
No, now, no, no. Uh, we because uh my cousin send me to airport.
Yeah, airport.
Airport, then airport go city.
Yeah, city.
City, Surat Surat Thani City.
You stop.
Me, me I stop airport.
Stop. Okay, yes, Surat Thani.
Yes.
Huh? Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Thank you. <laughs> Yanlış bilgi. Adamlar şimdi ben inecektim burada. Dedi ki beni bıraktıktan sonra onlar Surat Thani'ye dönecek. Onun için tekrardan binsen. Okey. Lan <laughs> indi bindi yaptık. Şimdi biz airport'a geldik. Daha deminki abileri bırakıp beni Surat Thani'ye bırakacakmış. Sanırım şu bindiğim şey taksi. Onları buraya bıraktı. Onlar da herhalde ya parasını ödedi ya rica etti. Beni de Surat Thani'ye bırakacak. Ondan sonra ben oradan e, Donson feribotu var. Surat Thani'de Donson feribotunun arası altmış kilometre. Oradan da Ko Phangan adasına doğru feribota bineceğim. Ben otostopla gelmeyi tercih ettim moruk. Burada gezdiğim iki arkadaş var yabancı, Patrick Kane. Onlar e, daha çok taksi kullanıyorlar. Onlar da gezgin, onlar da sırt çantalı ama onlar Avustralyalı. Para birimleri daha değerli bizlere göre. Biz Türk olunca otomatikman maalesef ki paramız bayağı küçük kalıyor kanka her yerde. Tamam burada değerli ama bir katı değerli. Onlarınkisi otuz iki kat değerli. Onlar otomatikman daha rahat hareketlerde bulunuyor. Olsun, ben böyle daha keyifliyim. Hayata daha çok vakıf oluyorsun. Konulara daha çok maruz kalıyorsun. Daha çok hayal biriktiriyorsun diyeyim yani. Onun için keyifli. Ben şimdi Surat Thani şehrinde indim. Buradan şimdi işte Donson Feri var. Ona otostop çekeceğim. Beni burada bıraktılar.
Yo!
Yaklaşık altmış kilometre var.
What's going on? What are you doing right now?
Hey bro.
What are you doing?
Yeah, you too.
Yeah!
Yeah.
What are you doing?
<laughs>
What's good?
Travel.
<laughs> How what's your name?
Yeah, ne? Oğuz.
Os?
Yeah, what's your name?
Tristan.
Tuesday. Nice to meet you, Tuesday.
Pleasure, brother.
Right.
Yeah, that's a sick. Okay. Ul- Ulanzi?
Ulanzi case.
Good?
Yeah, good, very good. Yeah, ciao bro.
Later, bro.
Yeah.
<laughs> O da YouTuber'mış da koştu geldi dış içeriden. <laughs> Yani az buçuk anlaşıyorum kanka artık yani. Tam böyle çok hızlı konuşulunca anlamıyorum ama tane tane konuşulunca bir şeyler çıkartıyorum. Nerede kalmıştık? Şimdi ben işte bir yemek falan bakacağım. Ee, otostop döneceğim. Eğer tek atış bulabilirsem bir altmış kilometre yolum kaldı. Hemen feribota bugün yetişmek istiyorum. Yetişemezsem burada konaklayacağım veya dışarıda konaklayacağım. Sabahtan beri karnım aç, elim ayağım titremeye başladı. <laughs> Şimdi şöyle, benim aslında çok bir yolum kalmadı. elli kilometrelik bir yolum kaldı ama ilerleyemiyorum. Şehir içinde olduğum için. Yani ilerleyebilirsem güzel olacak. İlerleyemezsem büyük ihtimal bugün sokakta kalacağız. Yapacak bir şey yok. Bakalım neler bekliyor bizi. Ama şu yemeği yiyeceğim. Yani umurumda değil şu an. Sokakta kalmışım kalmamışım. Karnım öyle böyle aç değil. Bir pilav aldım. Üstüne de soslu bir tavuk aldım. Acılı oluyor yemekleri. Şehrin içinden götürüyor herhalde. Okey okey dedi. Ben de no money dedim. Hep no money diyor zaten. Tek bildiğim <laughs> cümle bu. Aldı götürüyor işte beni. Hadi görüşürüz. Abi sağ olsun buraya kadar getirdi. Devamında benzinim yok dedi. Benim de para durumum yoktu. Onun için gelemem dedi. Ben de tamam dedim. Eğer feribot kaldıysa adaya geçeceğim. Kalmadıysa büyük problem. Yani ulan tersten işlediğini yine unuttum ben. Şey <laughs> şeyde yani yoksa burada bir yerde dışarıda kalacağım. Burası da Bangkok, yani Tayland Bangkok'un merkezin altı yüz otuz dört kilometre güneyinde olan e, Krabi şehrinin Suratthani ilçesinin Donson e, köyü. <laughs> Aynen köyü oluyor. Burası köy oluyor. Şimdi otostop çekiyorum. Biri alsın diye bakalım, inşallah alacak. Buraya kadar geldik ya ama buralar efsane böyle görsel olarak. En kötü bu akşam şurada bir yerde yatarım ya. Ne olacak? <laughs> Şimdi benim Anong'dan buraya normalde benden dokuz yüz baht para istediler. O da beş yüz T L para yapıyor. Eğer beş yüz T L para verip de sıradan bir yolculuk yapmak istiyorsanız çok basit bir şekilde gelirsiniz. Ama benim yaşadığım keyfi ve heyecanı yaşamak istiyorsanız otostopa çıkacaksınız. Ve şu an bana feribot yok dediler ama duyduğum kadarıyla şu an varmış. Şimdi hemen ona bakacağız beraber. Oh.
E, ko Phangan Ferry today
เกาะพะงันก็รีบ five thirty five thirty.
finish. Okay, okay, okay. How much? Ne? Okay, yes. Saat beş buçukta varmış kankacığım. O da iki yüz elli baht. yüz yirmi beş T L para yapıyor. O kadar basitti. yüz T L'de, yüz elli T L'de yemeğe para verdim. Hello. Yeah, uh, ko Phangan.
Koh Phangan.
Yeah.
Uh, you have ticket today?
Today.
Two per, one person?
Oh. One, one.
One. Two hundred fifty baht. Uh, Koh Phangan boat trip five thirty. Okay.
Okay, that's how much?
Two yes.
Okay, okay. Let's do one chicken, okay?
One ticket.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Okay.
Hey, uh,
Two fifty baht.
yours. Okay, ours. Ours open.
Uh, five five thirty.
Five, five thirty.
Yeah.
Okay, okay. beş otuzdaymış kankacığım. Yani kılı kılına yetiştim. Bana yoldaki abi yetişmeyeceğini dedi. Kapandı dedi gişeler dedi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma yorum atıp kanalıma abone olarak bana büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Eşinize dostunuza tavsiye ederek. Bu seyahatlerimi daha güçlü ve daha hızlı bir şekilde yapmamı sağlar. Hepinizi öpüyorum.